Türkiye Futbol Ligi için ilk düdüğün çalmasına az bir süre kaldı. Gerek spor yönetimi gerekse emniyet birimleri gelecek sezon için çalışmalarını başlattı. Amaç tribünlerde şiddetin önüne geçmek. Bu kapsamda emniyet birimleri geniş çaplı bir çalışma yaptı. İddiaya göre sezonun başlamasıyla birlikte tribünlerde gezi eylemlerine destek veren sloganlar atılacak.
Türkiye'nin birçok yerinde gerçekleştirilen eylemlerin her fırsatta tekrar edilmek istediğine dair elbette ki bir duyumumuz var. Onu da görüyoruz. Güncel olayları da siz de takip ediyorsunuz. Her fırsatta bu tip olayları toplumsal gerginliği artıracak şekilde yönlendirmeye çalışanlar var. Tabii ki üniversitelerin açılması, okulların genel olarak açılması, spor müsabakalarının başlaması bunlar için bir uygun zemin teşkil edecektir tarzında yaklaşımlar var. Elbette ki bu konudaki tedbirlerimizi sürdüreceğiz.
İçişleri Bakanı Muammer Güler, tribünlerden atılan siyasi ve ideolojik tezahüratların da suç kapsamına alınacağını söyledi.
Siyasi ve ideolojik tezahüratların elbette ki sporun ruhuyla bağdaşmadığı kesindir. Hakaret de bunun içindedir. Spor dışı davranışlar da bunun içindedir. Elbette ki ideolojik ve siyasi anlamlı tezahürat da bunun içindedir. Elbette ki kanunun düzenlemesi bunların tümüyle ilgilidir.
Yeni sezonla birlikte sporda şiddeti önlemeye yönelik olarak yeni uygulamalar da başlayacak.
Şampiyon kulüplerimizin bulunduğu 3 ildeki 5 stadyumda elektronik bilet ve kameralı güvenlik uygulamasına geçilecek.
Türkiye Futbol Federasyonu ise kulüp başkanlarının demeçlerini mercek altına alacak.
Başkanların demeçlerini, futbolcuların demeçlerinin, antrenörlerin demeçlerinin ve yöneticilerin verdiği demeçlerin cezalarını arttırıyoruz. Hem maddi olarak hem de stada girmeme cezasıyla arttırmak taraftarıyız.